İki kaşımın arasında kazılı dövmem var. Oğlum, can kokanım, kalbimin tek sahibi. İçimde kalan tüm sevgiyle sarıp sarmaladığım, onun benden, benim ondan başka tutunacak kimsemizin olmadığı. Baba adayı büyütüyorum on sekiz yıldır. Zor ve ağır bir sorumlulukla. Canımın yandığı yerlerden can yakmasın diye. Kıymet bilip yüksek sesle gerçekten sevsin diye. Tüm yükü anneye atıp babalık makamına çöreklenmesin diye. Kokusuyla uyandığım her gün benim doğum günüm. Her şeyin gönlünce olacağı bir yaşam kucaklasın seni. Beni hayatta tutan, zamanı anlamlı kılan tek varlığım. Oğlum. Sevgiyle yaşa ve seni ne kadar çok sevdiğimi asla unutma. Huzur verenim, canım, can kokanım. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın canım oğlum. Yeni yaşın mucizelerle gelsin.